Cemre Hanım kaytarmış yine. Kaytarmasın da ne yapsın? Sabahtan akşama can mı dayanır sana be? Değil 5 milyon, 50 milyon verseler de varmam ben sana. Niye bakıyorsun öyle bön bön ya? Ihlamur getirdim sana. Al. Gel al hadi. Diyorum ki gel, gel elimden bunu al. Diyorum ki gel, gel al bunu elimden al. Al hadi gel. Ay düştü. Yetişemedim bak gördün mü? Aa. Ne oluyor be sana kendini titreşime aldın? Ha, sen benden etkilendin mi? Elektrik mi aldın sen? Çirkin şey seni.
Utanmaz. Çirkin sensin. Öyle çok, öyle çok çirkinsin ki. Bak ona. Bak ona utanmaz. Gör onu, gör. O iğrenç hakaretleri ettiğin surata bak. Karşındaki insanın suratına bak. Senden benden tek farkı başına gelen kaza. Senin de başına gelebilirdi, benim de. Yarın da gelebilir. Hepimizin başına gelebilir. Kaza da geçirebiliriz. Öyle de doğabilirdik.
Abla tamam çekil.
Sen nereden biliyorsun az sonra merdivenlerden düşüp yatalak kalmayacağını? Kim sana iki ayağının üzerinde dimdik durmanın garantisini veriyor? Kim? Kim yarın gözlerini ışığa açmanın garantisini veriyor? Hiç kimse. Kimsenin garantisi yok bu dünyada. Ama ben sana belli bir şey söyleyeyim. Sen bu kapkaranlık kalple o sandalyenin beterine mahkumsun. Sen sevgisizliğe, yalnızlığa, kimsesizliğe mahkumsun.
Tamam abla bırak.
Özür dile. Özür dile! Özür dilerim!
Ben çirkin miyim?
Hayır.
Sen çok güzelsin. Hayatımda gördüğüm en güzel şeysin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.